Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'ın o 22. Bölüm fotoğrafları hemen geldi. Sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkın'ın en son görüntülerini hemen sizlere de sunmaktayım. Neler baş veriyor? Dizimizin en son görüntüleriyle karşınızdayız. Hiç görmediğiniz setimizden yepyeni güzel fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim arkadaşlar. Yeni bölümleri kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Yalı Çapkını'nın en son fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede kalın. Yalı Çapkını'nın kaçırmadan izleyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.